Evet, hoş geldiniz arkadaşlar sınıfımıza, biliyorsunuz.
Hoş bulduk öğretmenim.
Hoş bulduk öğretmenim.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba öğretmenim.
Ben Wednesday'ler.
Evet öğretmenim.
Merhaba öğretmenim.
Evet, ne kadar güzel. Bugün uyum haftasındayız biliyorsunuz değil mi?
Evet öğretmenim, biliyoruz.
Evet öğretmenim, biliyoruz.
Mesaj göndermiştim size ama sen çantanla niye geldin? Ders yapmayacağız ki biz bu hafta.
Öğretmenim biz gayet uyumluyuz.
Öğretmenim çantam mı açılmış ya? Öğretmenim bunlardan birisi açtı kesin benim çantamı.
Evet.
Ya öğretmenim ya. Gizlice çantam.
Ya biz ne yapalım senin için dökük çantanı ya.
İçinden bir şey almadınız değil mi?
Aldık.
Ne aldınız ya? Of ya, her şeyimi alıyorsunuz ya.
Paranı çaldık.
Bir şey daha aldık.
Ama
Beynini.
Öğretmenim ya.
bu hafta ders yapmayacağız. Biz mesaj göndermiştik hepinize. Bu hafta...
Ama öğretmenim bugün ders yaparız diye siz hep matematik dersi yaptırıyorsunuz ya. Ben de getirdim o yüzden ya. Ne yapayım yani?
Ya...
Öğretmenim normalde getirmez, uyum haftasında getirdi.
Evet.
Sen sus be.
Uyum haftasında bugün ne yapacağız? Etkinlik günümüz bugün.
Yay!
Yaşasın öğretmenim. Ay çok mutlu oldum öğretmenim. Ben etkinlik yapmayı çok seviyorum.
Ay sen sevinme ya, sen sevinme ya.
Sivrisinek.
Evet şu an... Ay.
Ya size ne ya? Size ne be? Size ne be? Öğretmenim. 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 Dediklerimi tekrarlıyor öğretmenim ya.
Tamam. Yeter. Yerde ne var?
Öğretmenim, öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Allah, öğretmenim yerde çember var.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
Yerde çember var.
Öğretmenim ben söyleyecektim ya.
Yapma.
Öğretmenim onlar.
Ne oynuyoruz şimdi tahmin edin bakalım.
Öğretmenim ben biliyorum.
Ben de biliyorum öğretmenim, çemberde böyle dans edeceğiz.
Heh.
Çemberden böyle döneceğiz, dans edeceğiz.
Çember dans edeceğiz. Sence?
Ne dans etmesi ya?
Dans edeceğiz böyle çemberde öğretmenim.
Neden bahsediyorsun?
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Söyle.
Çakma Wednesday önceden okulda olmadığı için ve ben gerçek Wednesday olduğum için okuldaki şeyleri biliyorum. Biz her yıl uyum haftasında çemberden en son çıkan kim oynarız?
Yani
Çakma Wednesday bilmediği için söylüyorum.
daireden en son çıkan kazanır. Niye öyle yapıyorsun?
Öğretmenim, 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 öğretmenim.
Ay tövbe estağfurullah.
Bir dakika öğretmenim, tokam çıktı. Öğretmenim ben bir kere biliyorum ne oynayacağımızı. Ben sadece belki bu sene farklı bir şey, farklı bir etkinlik. Yani farklı bir şey olur diye şey yaptım öğretmenim.
Öyle mi?
Öğretmenim üstüme geliyorlar ya.
O zaman hemen başlayalım mı biz?
Evet.
Başlayalım
Öğretmenim bir
Başlayalım
öğretmenim.
dakika, tokamı takacağım öğretmenim.
öğretmenim.
Gitmeyelim.
Herkes burada bir yeri alacak. İsterseniz şimdi alabilirsiniz istediğiniz yeri. Alın bakalım.
Ben buraya gitsene be, buraya ya.
Alın, alın.
Benim aldığım yere geliyor
Buradayım.
Ya sana ne ya?
öğretmenim ya. Hayır gitme, bana ne ya?
Sana ne sana?
Öğretmenim burada ben zaten duruyordum yani. Niye buraya geliyor ya?
Tamam. O zaman 3'ten geriye doğru sayıyorum.
Allah Allah. Ya öğretmenim bakar mısınız ya?
Öğretmenim bakar mısınız?
Tamam sen buraya gel o zaman çakma
15.
Bana ne kardeşini al ya.
Wednesday. Gel şuraya.
Bana ne?
Eğer 3'e kadar
O benim kardeşim ya.
Ya öğretmenim ya.
sayıyorum.
Öğretmenim.
Çemberin dışında olan kaybeder. 1, 2, 3.
Öğretmenim bana. Öğretmenim ya.
Evet. Herkesin yeri belli mi şu an?
Evet öğretmenim.
Git ya.
Oo.
Yeter.
Hadi 3 deyince.
Louis, yeter.
1, 2, 3.
Louis.
Oo.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
1, 2, 3. Oo.
Çatla patla.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim öğretmenim?
Tamam, söyle bakalım.
Öğretmenim bunlar 3 tane kardeşler benim çok gıcık ediyorlar beni. Öğretmenim çok sinirleniyorum ya.
Öğretmenim biz bir kere çok uyumlu kardeşleriz. O bize uyum sağlayamıyor.
Evet.
Öğretmenim neden sürekli beni bunlarla aynı sınıfa veriyorsunuz? Ben istemiyorum ya, bunlar Gıcıklar ya.
Sen
O zaman velini çağır. Sınıfını değiştirelim, tamam mı?
Yani.
Hayır öğretmenim.
Velisi de kim öğretmenim? Benim çakma annemle babam mı? Ha?
Hayır öğretmenim çağıramam. Sonra derslerimin zayıf olduğunu söylüyorsunuz. Annem sonra evde cezalandırıyor beni.
Öğretmenim bunun annesi babası da yok ya.
Çağırmayacağım işte.
Onlar da çakma.
Git ya.
Sen git.
Benim şey, öğretmenim çizgiyi geçiyor.
Geçmedim öğretmenim, böyle yaptım.
Ayağını böyle, ayağını geçirtiyor.
Öğretmenim böyle yaptım.
Bir ayağını geçebilir. Bir ayağı geçebilir ama.
Al geçirdim.
Ya
Al.
Ha öyle.
öğretmenim itti beni ya.
Al.
Öğretmenim ya.
Tamam.
Ya öğretmenim ya.
Öğretmenim şimdi biz iter.
Ya sinirimi getiriyorlar ya.
Ya bir sus sus ya. Öğretmenim şimdi biz onu itersek ve çemberden çıkarsa kaybediyor mu?
Hayır, öyle itme yok. Ben görmeyeceğim.
Ya şöyle itemem.
Öğretmenim ya. O canıma değsin, inşallah düşersin ya.
Az daha gidiyor. Az daha kaybediyordun oyunu.
İnşallah düşersin ya.
Sen inşallah düşersin. Öğretmenim böyle.
Evet, ilk oyunumuzu oynuyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Ha, o zaman başlıyoruz. Şu çemberin ortasındaki kısma ben bazı eşyalar koyacağım.
Ben basabilir miyim?
Ayağınız bir adım geride olacak çemberden. Bir adım geride olsun bakayım ayağınız. Ayakta olun ama.
Öğretmenim böyle olur mu?
Ayakta olun.
Öğretmenim böyle.
Kaybedersin yoksa. Kurallara uymazsa.
Ya bu ne? Bu iti kim getirdi?
Öğretmenim böyle mi?
Tamam, o şekilde. Aferin. Aferin ben de size sana.
Evet öğretmenim.
Ondan sonra geride duracaksın.
Evet öğretmenim. Öğretmenim ama.
Herkes geride duracak. Geride. Geride. Böyle. Böyle. Böyle.
Kızlar, öğretmenim bir saniye bir şey konuşuyorum kardeşimle.
Böyle. Heh, öyle geride.
Kızlar en güzel şeyleri alın, en kötüleri buna bırakın, aramızda kırışırız.
Tamam.
Bak. Bak şimdi olmadı bu. Ondan sonra oradaki eşyaya 3, 2, 1 deyince alacaksın, sizin de olacak.
Birbirinizin elinden çekmeye çalışmayın, onun elinden çekmeye
Eşya mı var?
Şimdi koyacağım.
çalışın.
Öğretmenim ya.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet öğretmenim.
O zaman başlıyoruz.
Öğretmenim bir şey yok ya burada.
Koyacağım.
Ya sen de.
Öğretmenim ne yapacağız orada? Hiçbir şey yok öğretmenim orada. Sen başlayacaksınız ya.
Öğretmenim işte böyle çalışıyor bunun aklı ya.
Tamam, eşyaları koyacağım peki.
Ha öğretmenim ya.
<laughs>
Şöyle deyince öğretmenim şaşırdım yani. Bir şey yoktu orada.
Koydum, koydum al.
Ya öğretmenim ya.
Hadi başlıyoruz.
Çık ya.
Başlıyoruz. Evet kızlar. Oyun zamanı şimdi, ödev zamanı.
Yes.
İlk bölüm ödev. Yerde 4 tane farklı işlem var. Kalemler de var.
Evet öğretmenim.
Bunları yapacaksınız, tamam mı?
Hepsini ben yapayım öğretmenim.
Ya öğretmenim ya.
Ha? Ne?
Öğretmenim ya.
Ne oldu?
Öğretmenim herkes bir tane almak zorunda değil mi?
Herkes birer tane alacak, kalemleri de alacak.
Öğretmenim hani ders yapmayacaktık ya.
3. Bakalım en kolay kime gelecek onlardan.
Öğretmenim ya.
2 1 1 dedim, 1 0.
Öğretmenim ne yapıyor?
Kalem de alın birer tane, birer tane.
İnşallah en kolayını ben almışımdır ya.
Buldum.
Evet, ne çıktı sana?
Ya öğretmenim ya. Çok zor bu. Ben bunu nasıl yapacağım ya?
Öğretmenim bana bu çıktı.
Tamam. Sana kaç çıktı?
Çok kolay.
Öğretmenim çok zor bu ya. Ben bunu nasıl yapacağım, birbirine çarpıştıracağım ya.
Öğretmenim büyük mü yazmam lazım?
Evet.
Tamam.
Öğretmenim çok zordu ya. Öğretmenim değiş tokuş yapamaz mıyız?
Hayır.
Ya öğretmenim bunun çok kolay ya.
Ben de yaptım.
Bakayım sana ne çıktı?
Öğretmenim yapamıyorum ne Bir dakika öğretmenim ya.
20 Çarpı 30. Sana 20 çarpı 10 çıktı.
Öğretmenim.
Efendim.
Öğretmenim bir de yan yana yazmışsınız ya. Neden alt alta yazmadınız ya?
Ya sen kareleri bilmiyor musun? 12'nin karesi kaç?
Ben sana cevabını vereyim mi?
Ya sana ne be? Öf ya.
Öğretmenim 12'nin karesini bilmiyor ya. Bu kadar salak bir öğrenciniz var.
Ya öğretmenim ya.
12'nin karesi kaç?
Yapacağım öğretmenim ben, görürsünüz siz.
Öğretmenim ya nasıl
Çarparız.
Ben biliyorum cevabını onun.
ya?
Öğretmenim ben yapacağım ya.
Evet. Yaptınız mı? Bitti mi?
Ben biliyorum öğretmenim.
Dur.
Tamam, çevir. Önce sen söyle. Önce sen söyle.
Öğretmenim.
Ne?
Ben de önce sen söyle. Kaç?
Öğretmenim 600.
Sen söyle.
Öğretmenim 264.
Yanlış.
Doğru.
Öğretmenim yanlış.
Doğru.
Hayır yanlış öğretmenim.
Dört.
Öğretmenim zihnimi çok zorladım.
Öğretmenim yanlış.
Ya doğru.
Öğretmenim nasıl doğru?
Öğretmenim doğru.
Doğru. Senin kaç?
200.
216.
Doğru.
200.
Doğru. Hepiniz geçtiniz.
Öğretmenim yanlış yaptı.
Hayır, 264 doğru.
Öğretmenim yanlış yaptı.
Hesaplar mısın?
12 çarpı 12 öğretmenim.
Tamam.
Öğretmenim 12 çarpı 22 ya, daha okumayı bilmiyor ya.
22.
Ha 12 çarpı 12, ben 12'nin karesi diyorum 2 saattir.
Ya öğretmenim ya. Saptık ya. Öğretmenim ben.
Pardon öğretmenim, ben soruyu yanlış görmüşüm.
Öğretmenim zihnimi çok zorladım.
Öğretmenim ya yanlış gördüğümü anlamışsınız. 12'nin karesi dedim. 12 çarpı 12 dedim.
Aynen öyle. Evet kızlar. Bu bölümde elenen olmadı. Alkış.
Ya ben eğlendi zannettim öğretmenim ya.
Bravo. Tamam o zaman. O kağıtları alacağız. Bir sonraki oyun zamanına geçer.
Buraya koyuyoruz öğretmenim.
Ama bu ne olacak? İçecek mi olacak?
Öğretmenim bu 3264 yazmış.
Yok, sen yazdın onu değil mi?
Hayır öğretmenim ya.
Ya ben yazmadım.
Hadi hadi, bitti bu bölüm.
Elimde kalem mi var?
Bitti bu bölüm. 1 2 3.
Canım aa.
Aa. Ne oldu? Kim alamadı?
Al al. Benimkini al.
Olmaz bana ne öğretmenim, sayılmaz bana ne? O onun işte. Bana ne?
Benimkini alabilirsin. Yok sağ ol.
Bana ne öğretmenim? Ben iki tane aldım.
Alabilirsin.
Kimseye vermem. Bana ne? Bana ne?
Ne oldu şimdi?
Öğretmenim bana ne?
Sen...
Öğretmenim iki tane al.
Öğretmenim! Öğretmenim ben aldım onu.
Alabilirim.
Öğretmenim bana ben aldım öğretmenim.
Aa, al.
Kucağından alamaz ki öğretmenim ya.
Alabilir, alabilir.
Öğretmenim çantamı da alıyor ya.
Bana ne çantayla gelme. Bak onu oraya koyma koy.
Çantasına mı koydu oraya?
Öğretmenim aldı ya. Resmen aldı ya. Geldi buradan aldı ya öğretmenim ya.
İçmeyecek misiniz siz onları?
İçeceğim artık.
Bana ne, ben evde içeceğim. Bana ne?
Evde içmek yok öğretmenim.
Sana ne?
O zaman ben de evde yapsaydım.
Var var evde.
Ben o zaman evde yapsaydım çarpma işlemini.
Bana ne?
Ha, olabilir, doğru söylüyor.
Öğretmenim bana ne ya?
Wednesday doğru söylüyor Wednesday.
Çünkü zekiyim öğretmenim. O çarpma.
Wednesday doğru söylüyor Wednesday.
Öğretmenim ben evde oyuncaklarımla.
Evde içmek yok. Onu şimdi içeceksin.
Çek elini.
Sen çek elini.
Buraya geçmesin sakın.
Çekerim seni bak.
Öğretmenim ya.
Öğretmenim şey yapıyor, saygısızlık yapıyor, lütfen içsin.
Öğretmenim ben evde oyuncaklarımla çay partisi yapacaktım ya.
Yapabilirsin.
Yapabilir miyim öğretmenim? Eve götürebilir miyim öğretmenim?
Yapabilirsin. Hayır, şimdi alamazsın.
Ne diyorsunuz öğretmenim ya? Bir al diyorsunuz bir alma diyorsunuz.
Şimdi içemezsin, hayır.
İçmeyeyim mi şimdi?
Hayır ya, şimdi içersin de evde içemezsin.
Öğretmen kafayı yedi ya. Öğretmen kafayı yedi, sıyırdı ya. Bunu kimse almasın öğretmenim, alıyorlar her şeyi ya benden.
Sevmiyorum hiçbirisini ya. Ha öğretmenim bakar mısınız ya?
Hayır yapma yapma, ne yapıyorsun ya? Onun içeceği içmek zorunda. Yoksa susuz kalır.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Öğretmenim açtım.
Evet içmelisin.
Nasıl tadı? Tadı nasıl?
Ya tamam ben ateşkes yapıyorum, gel.
Öğretmenim elini çekebilir mi
Ateşkes yapıyorum.
Öğretmenim ateşkes yapıyorum ama.
öğretmenim?
Ha, ateşkes yapıyorsa kabul et.
Ateşkes yapıyorum.
Öğretmenim hile yapar o bana.
Yapmayacağım, söz veriyorum.
Hadi ateş yapıyordu.
Benim sözüm sözdür.
Öğretmenim inanmıyorum ben buna.
Öğretmenim ateşkes. Ya gelsene. Bak yoksa sana çok kötü şeyler yaparım. Daha çok hile yaparım. Tamam birbirimize iyi davranacağız, tamam mı?
Söz mü?
Söz.
Yemin et.
Emin ederim.
Yemin et.
Ben yemin etmem.
Kuyruk salla. Yemin etmem dedi öğretmenim o zaman. Öğretmenim bu bana doğru yaklaşıyor.
Öğretmenim kuyruk salla ne demek ya?
Hayır.
Kuyruk salla ne demek?
Hayır.
Kuyruk sallamaya çalışıyorum. Kuyruğum yok ki benim. Hadi ya. Söz. Söz.
Söz mü?
Söz.
Öğretmenim! Öğretmenim kardeşi alıyor öğretmenim. Aldı öğretmenim kardeşi. Bunlar hile yapıyorlar öğretmenim ya.
Evet. Ama ben ateşkes yaptım. Bana güvenebilirsin. Ver onu. Ver onu.
Bana ne senin kardeşin.
Kardeşim ver onu. Versene ya, tamam. Bunu istiyor musun?
Öğretmenim.
O zaman benimle ateşkes yapacaksın. Biz barıştık öğretmenim.
Öğretmenim yapma.
Tamam.
Öğretmenim bakın. Barıştık biz.
Aa, alkış.
Öğretmenim ya. Almıyor ya. Kardeşine bir şey söylesene ya.
Kardeşim bir daha böyle şeyler yapma. Tamam öğretmenim, yapmayacak bir daha.
Güzel mi tadı?
Evet öğretmenim ben bir de susadım ya.
Tamam, o zaman su bölümüne geçelim.
Öğretmenim su lütfen.
O su vermeyeceğim size özel.
Çakma Wednesday.
Ortaya su koyacağım.
Tamam bir şey söyleyeceğim, çok susadım, lütfen suyu alma. Ben sana biraz veririm.
Ben de çok susadım. Bana ne, ben de çok susadım. Bana ne, ben alacağım.
Tamam.
Efendim.
Bölüşürüz o zaman.
Çakma Wednesday'le takas yapabilir miyim?
Yapabilirsin.
Öğretmenim ben.
Ya bu ne lan?
Öğretmenim ben Ben çakma mühendisi değilim ki öğretmenim, beni gösteriyor.
Hangisi çakma mühendisi? Şimdi sen çakma mühendisi şununla mı diğeriyle mi?
Öğretmenim o çakma.
Hangisi çakma?
Ben çakma değilim öğretmenim, ben gerçek mühendisiyim ya.
Wednesday bak büyük olanı ikimiz bölüşelim. Yani ilk ben içeyim biraz sonra sen iç, tamam ilk ben alayım lütfen, çok susadım.
Bana ne?
Ya lütfen bak ateşkes yaptık, sana verdim de içeceğini, güvenmiyor musun bana artık?
Bana ne? En büyüğünü ben alacağım oradan.
Ya hayır ben alacağım.
Ne?
Bana ne ya?
3, 2, 1.
Öğretmenim!
Oldu.
Öğretmenim kafamı karıştı. 3, 2, 1 ne ya?
Tamam gel ya, bölüşeceğiz diyorum. Yine, hayır artık güvenmiyor bana. İlk bir içeyim de biraz.
Öğretmenim ya! Söz verdim bak, sözünü tutacaksın.
Tamam ama benim elimden içebilirsin. Çünkü ben bakacağım ne kadar içtiğine. Tamam benim elimden başka içemezsin. Hatta ilk sen iç al.
Ya bir dakika ya öğretmenim ya, bunun kardeşleri çok küçük ya.
Ya gel yaklaş bana azıcık ya.
Hemen her şeyi kapıyorlar ya.
Ya çekil şuradan köpek ya. Al iç.
Ay ben kendim içmek istiyorum öğretmenim ya, bana ne ya?
Öğretmenim hayır.
Ben çok içeceğim ama öğretmenim.
Öğretmenim ben izin vermem, o zaman hiç içemezsin. Al iç.
Of ya. Öğretmenim ben buraya kadar içebilirim ya.
Nereye kadar?
Buraya kadar ya, çok susadım ben ya.
Öğretmenim bu ne kokuyor? Kızlar bu ne kokuyor? Bir koklasanıza.
Ama bak.
Bakayım. Ne kokuyor?
Bir kokla.
Ne kokuyor?
İğrenç bir şey kokuyor.
Ne kokuyor? Sen de bir kokla. Kokla bir.
Ne kokuyor öyle o?
Öğretmenim bu bir şey aldı ağzına öğretmenim bu. Bu bir şey alıyor ağzına.
Ay çok kötü kokuyor.
Şurada şurada öğretmenim gördüm.
Ay o ne be?
Hı, tamam al. Bu ne kokuyor be?
Öğretmenim su ya.
Ne kokuyor?
Ben kokumadım ki.
Ay çok kötü bir şey bu.
Öğretmenim ya.
Bu ne hal böyle?
Öğretmenim ya ne yaptılar bana ya? Ben dedim size buna inanmayalım diye ya. Bana her tarafımı ıslattı ya.
Her tarafın su oldu ya.
Öğretmenim yanlışlıkla elimden kaçtı. Elim mi...
Ama bu kadar da... Dur kayarsın! Dur kayarsın dur.
Aa!
Dur, burayı temizlememiz lazım.
Aa, sen gir.
Oyuna öyle devam edeceğiz. Ama bir dakika dur. Önce ben de senin bir düşüncelerini alayım ondan sonra. Senin düşüncelerini alayım ondan sonra.
Öğretmenim baksanıza ya, her tarafım su oldu ya. İçime kadar gitti ya.
Neyse bu çok kötü kokuyor. Bir koku.
Öğretmenim hile yapıyor ya. Cezalandırın öğretmenim ya.
Sen neden böyle bir şey yaptın?
Ben yapmadım ki, elim yaptı yanlışlıkla.
Makyajım bile bozulmuştur, belki de makyaj yapmıştım ben okula gelirken öğretmenim. Affedersiniz.
Makyaj mı yapmıştın?
Sus be.
Hala çirkin durduğun için ben anlayamadım.
Öğretmenim affedersiniz, donuma kadar ıslandım ya.
Ne?
Ne?
Eve gitmem lazım.
O zaman biraz ara veriyoruz. Bir sonraki oyun için ara veriyoruz, tamam mı?
Bu ne ya?
Tamam ağlama, tamam ağlama. Tamam tamam.
Çok kötü ıslandım ya. Pis de gülüyorsun ya. Manyak. Salak da gülüyorsun, bana bakıyorsun ya.
Ne salak ya?
Umut canıma değsin, kendi kardeşi de ıslanmış.
Sen.
Umut canıma değsin işte. Ay
Sen de
Onun
çok.
ıslandın.
bacakları öyleydi zaten.
Öğretmenim ya, evet, çok ben ıslandım ya. Her tarafı buradan girdi ya. Bir daha sana hiç güvenmeyeceğim. Pis şey.
He, şuna bak.
Güvenmezsen güvenme, güvenmen hataydı zaten.
Yalancı mı pis.
Şuna bak ya.
Dur düşersin, dur.
Iy, su olmuş.
Çıkamaz öğretmenim, çıkamaz.
Aa.
Öğretmenim ben böyle mi oynayacağım?
<laughs> Evet.
Böyle bir etkinlik yapacağım ben öğretmenim, her yerimiz oldu. O kadar diyorum öğretmenim ıslandım ya. Annem çok kızacak bana.
Oh canıma değil.
Dur, dur kayarsın. Dur bekle, ben burayı temizliyorum.
Ben böyle oturayım o zaman öğretmenim.
Temizledikten sonra sonraki oyuna geçiyoruz. Unutmayacağım senin bu hareketini. Gerçekten çok kötüydü. Arkadaşını çok kötü durumda bıraktı. Tamam ağlama.
Öğretmenim ben de ıslandım ama.
Tamam ağlamam, ağlama tamam.
Öğretmenim. Her tarafım su oldu ya.
Ya maşallah ne kadar...
Ağlama tamam.
Ya öğretmenim ellemesin bana, elime acıdı.
Aa! Öğretmenim!
Elleme bana ya.
Ne oluyor Wednesday?
Öğretmenim hep ıslandım ya. Her tarafım ıslandı bunun yüzünden ya. Her yerim ıslandı ya.
Öğretmenim ben bir şey yapmadım. Küçük bir şakaydı sadece.
Yerde ne var yerde?
Cips!
En güzel cipsler. Abur cubur zamanı şimdi.
Hepsi ne oldu?
Öğretmenim içeceklerimizi geri alabilir miyim?
Hayır öğretmenim vermeyin ya.
1, 2, 3.
Oo canıma değsin işte. Öğretmenim ben aldım işte.
Aa, kimde kalmadı?
Oo. Oo, onda kalmadı onda.
Ben?
Oo, bana ne? En sevdiklerim hem de.
Ben olsam bir tanesini veririm Wednesday.
Bana ne? Bana ne öğretmenim?
Çok istiyor muydun?
Evet.
Çok istiyormuş.
Sana ne? Sen bana kötülük yaptın bir kere pis.
Ay doğru.
Öğretmenim ne yapıyorum?
Ay ay.
Öğretmenim tarafıma geliyor.
Az daha gidiyordun ha.
Ya hadi ver bir tanesini ya.
Vereyim mi kardeşine kız?
Ver.
Vereyim mi ben senin kardeşine?
Ver. Ver.
Seviyor musun kardeşini?
Evet çok seviyorum, ver.
En çok kardeşini mi seviyorsun?
Evet.
Bu kardeşini mi seviyorsun?
Oo.
Onu.
Oo.
Seni az seviyormuş. Oh canıma değsin.
Evet, biraz seviyor. O daha fazla seviyor.
Evet onu daha istiyorum, onu ver.
Evet, ver ona. Hadi ver artık.
Vereyim mi, istiyor musun? Hayır al.
Aa!
Ne yaptın?
Artık oynayamazsın, çıktın sen.
Ne yapıyorsun?
Yandı salak, yandı salak.
İki kişi bıraktın bizi.
Yandı salak, salak, yandı salak, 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 salak.
Ya. Ya şunu şöyle şey yapıyorsun ya. O su şakasının hiçbir anlamı kalmadı şimdi.
Oo.
Git ve cipsini ye.
Oo.
Aa!
Çünkü senin kardeşin salak.
Ve Wednesday'in kardeşi gider. 3 kişi kalır geriye.
Oo, canı neyse, aç gözlü neyse. Oo, küçük neyse, pis neyse. Oo, canı neyse. Onlar bana öyle yaparsa ben de öyle yaparım öğretmenim.
Öğretmenim ben hakkımı helal etmiyorum. Ben buraya geçebilir miyim?
Ha?
Ben buraya geçebilir miyim?
Geçersen yanarsın.
Oo, oo, canı neyse. Öğretmenim ne yapıyor?
Güzel mi?
Öğretmenim ne yapıyor?
Aa, ben buradayım.
Aa! Ama iki ayağın geçti oraya.
Ama ben buradayım.
İki ayağın geçti oraya.
Öğretmenim sayılmıyor.
Olma, iki ayağın birden geçti.
Çık!
Ne yapıyorsun ya?
Çık dışarı!
Çıktın, iki ayağın. Sen nasıl böyle bir hata yapabilirsin?
İki
İnanmıyorum sana.
Öğretmenim!
İnanmıyorum size, beni tek bıraktınız.
Öğretmenim!
Ama ben çoğunlukla buradayım.
Ama iki ayağın da orada olduğu için.
Hayır, terliğim burada.
Hayır, biraz önce iki ayağın oradaydı.
Öğretmenim!
Evet, terliğim oradaydı. Ayağım değildi.
Hayır öğretmenim, gördüm gördüm.
Ayağın da oradaydı.
Terliğim oradaydı.
Ayağın oradaydı.
Ya ne yapıyorsun ya sen?
Gitsene be salaklar bunlar ya.
Öf ya, şimdi eğlendim mi ben?
Evet, sen de iki kişi kaldı şu an.
Oh. Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim? Efendim söyle.
Öğretmenim bana annem demişti ki kötülük yapar kötülük bulurmuş. O bana ablaları kötülük yaptığı için kardeşleri kötülük buldu işte. O canıma değsin.
Ben kötülük bulmadım.
Olsun, kardeşleri kötülük buldu. O canıma değsin. Öğretmenim benim tarafıma geçmesin bir kere bak. Hile yapar bana. Öğretmenim orası şey.
Oraya geçme yasak. Yasak.
Bana ne öğretmenim?
Orada su var, yasak.
Bana ne öğretmenim? Öğretmenim bakın ne yapıyor bana.
O zaman son bir oyun oynayalım.
Öğretmenim top oynayalım.
Oynayalım öğretmenim.
Ha evet.
Hayır öğretmenim, ip oynayalım. Bana ne, ben daha şişmanım ben.
Hayır top.
Top var burada, top.
Top oynayalım.
Tamam, top oynayalım. Olur mu?
Öğretmenim ben top oynamayı sevmiyorum.
Topu nerede onun?
Yok öğretmenim.
Ben topunu bilmiyorum nerede olduğunu.
Bana ne öğretmenim?
Ama çemberden çıkmamız da gerek bunun için.
Hayır, gerekmiyor.
Şuraya geçsin o zaman.
Aynen, o zaman karşıya geçmeni onaylıyorum.
Karşılıklı olalım. Geç oraya.
Buraya mı öğretmenim?
Evet, 3 olan kazanıyor.
Tamam.
Ne yapacağız öğretmenim ya?
Bak şimdi göreceksin.
Ama oturacağız sadece değil mi?
Öğretmenim böyle geçiyorum.
Oturarak, evet. Geç.
Geç.
Tamam, izin veriyorum, geç.
Geçtin zaten.
Tamam.
Öğretmenim geçiyorum. Öğretmenim her yerim ıslandı ya. Her yerim ıslandı benim öğretmenim ya.
Top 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 top.
Tamam. Top nerede? Topu bulun. Top nerede?
Öğretmenim ya. Öğretmenim bu ne ya?
Ha?
Bu ne öğretmenim ya?
<laughs>
Ya koca koca gelmiş buralara ya.
Top top top.
Top, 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 top. Topu bulsanıza.
Burada değil mi?
Ben de senin kardeşi.
Öğretmenim ben biliyorum topu bahçede, okulun bahçesinde.
Aa öğretmenim. Öğretmenim saçım.
Öğretmenim ben olmasam yani hiçbir şey anlamayacak bunlar ya. İyi ki de ben varım burada ya.
Ödülü şöyle söylüyorum.
Ben ödül istemiyorum zaten.
Okul başladıktan sonra bir ay boyunca ödev vermiyorum.
Öğretmenim bu top olur böyle bir şey.
Ondan sonra kantinde bir ay boyunca her şey bedava.
Öğretmenim ya tam olur.
Öğretmenim öyle bir şey yapmayın, bu Kantine olur.
Sen kazanırsan kardeşlerin de bundan yararlanıyor.
Abla bizim için yapabilirsin bunu.
O zaman bir alıştırma yap.
Yapacağım zaten. Oyunumuzu anlatayım mı?
Bir alıştırma yapın.
Anlatayım mı oyunu?
Bir alıştırma yapın.
Öğretmenim o zaman haksızlık oluyor ya.
Ne gibi?
Öğretmenim o kazanırsa neden 3 kişi onlar faydalı? O zaman ben de 3 ay boyunca bedavaya yerim içerim.
Tamam, okey, kabul.
Aa, ne kadar ya. Salak bunlar ya. Öğretmenim bunlar çok salak.
Anlatayım mı oyunu artık?
Anlat bakalım.
Öğretmenim ne oynayacağız ya?
Ver mesela topu. Ben sana atacağım ya mesela.
Öğretmenim anla.
Attım, sen tutamadın. Düştü. O zaman ben bir oluyorum. Tutarsan devam ediyor oyun. Tamam.
Aa, öğretmenim tamam kolay.
Tutamazsan ben bir oluyorum.
Ama düzgün atıyorsunuz birbirinize.
Öğretmenim kaça kadar?
Ben kabul etmem yoksa.
Kaça kadar öğretmenim?
Alıştırma yapın bir kez. 3'te bitiyor.
Tamam, bir kez olur.
Öğretmenim nereye atıyor ya?
Ama istediğim yere atarım. Sanki buraya attım öğretmenim.
Öyle çok. Öyle.
Ben de buraya atarım o zaman.
Yerden atmak yok, böyle atabilirsin.
Bana ne?
Hadi at.
Havadan atıyorsunuz. Çok güzel.
Başladı mı öğretmenim?
Evet, bir alıştırma yapın.
Başladı mı?
Bir dakika.
Alıştırma yapın.
1-0 öğretmenim.
Oo.
Alıştırma ama öğretmenim.
Alış.
Bir dakika öğretmenim, bir dakika öğretmenim.
Alıştırma, alıştırma.
Elimi değiştireceğim.
Öğretmenim ama sayılmıyor ya.
Ama elimi değiştiriyorum öğretmenim.
Tamam.
Hadi.
Solla mı yapacaksın?
Ne yapıyorsun?
Öğretmenim ben böyle daha ben salak değilim öğretmenim.
Aa, evet.
O salak çünkü ben solağım, o salak öğretmenim. Evet öğretmenim bakın salak çünkü.
Aa!
Biz ona sağlak diyoruz yani.
Sağ eliyle tutuyoruz ya salaksın. Ben sol elimle ve solağım. Al. Yaşasın!
Ama bu şey alıştırma.
Hayır başladık öğretmenim.
Başlamadık, yok başlamadık.
Öğretmenim siz de ya.
Bir daha yapın bakayım. Bir daha son bir kez yapın.
Hep beni tarafa tutuyorsunuz ya.
Ama öyle yok.
Var var, yapabilir.
Ama öğretmenim o burama atıyor yani.
Aa, yapabilir.
Tamam hadi.
Öğretmen buradan böyle burama attı öğretmenim ya.
Başlıyoruz o zaman. Hadi başlıyoruz.
Nereye attı? Nereye attı?
Öğretmenim böyle atıyor da burama atıyor ya.
Öğretmenim başladık.
Tamam, okey. Hadi başlıyorsunuz. 3'te bitiyor. Başladı.
Eline neredeyse elini değdirecekti öğretmenim.
Ama değdirmedim.
Çok güzel gidiyor. Evet. Evet.
Öğretmenim, öğretmenim olmaz. Öğretmenim kardeşi karıştı.
Aa!
Öğretmenim ben tutuyordum.
Hayır öğretmenim tutamadı.
Ben tutuyordum öğretmenim.
1-0 getir topu.
Hayır ben tutuyordum, böyle yaptı kardeşim. Ben tutuyordum.
Ama nereye attın öyle sen?
Böyle yaptı öğretmenim.
Öğretmenim normal attım ya.
Ama hiç normalmiş gibi gözükmüyor.
Ben olsam kurtarırdım onu.
Yok mu orada top?
Öğretmenim orada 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 salak orada görmüyor musun? Atsana salak. Öğretmenim bunlar hep salak ya.
At at bana at.
Aa, öyle şeyler söyleme.
Şey oradan şey dikkatli.
Düzgün konuş ya.
Evet.
Sayılıyor mu bu?
Hayır öğretmenim.
1-0 1-0 Wednesday önde.
Sen de o zaman.
1-0 Wednesday önde.
Gerçek Wednesday.
Ben öndeyim öğretmenim.
Hayır, o diğer Wednesday.
Öğretmenim ben size benim ama ya.
Ben.
Diğer Wednesday önde.
Öğretmenim ben ne kadar güzel atıyorum.
Çok güzel.
Ben de mi öyle atayım? Tamam.
Çok güzel, evet.
Gördünüz mü öğretmenim?
Gördüm, harika.
Öğretmenim gördünüz mü nasıl tutuyorum?
Çok güzel kurtardın, evet.
Ben biliyorum bu oyunu oynamayı
Ya hadi
Evet.
öğretmenim.
ya. Konuşma.
Öğretmenim çok sinirlerimi bozuyor ama ya. Atacağım ya, sinirlerimi bozuyor öğretmenim. Allah'ım yarabbim ya. Düzgün atsana. Öğretmenim ama öğretmenim Korkutuyor beni arkada, böyle yaptı ya.
Böyle mi yaptı?
Evet öğretmenim.
Yo.
Ama sen oyunun dışındasın. Lütfen yapma böyle şeyler.
Böyle yaptı bana ya.
Hadi başlıyorsunuz tekrar hadi. 1-0.
Öğretmenim ya.
Çok güzel.
Öğretmenim ateşe bak öğretmenim.
2-0.
2-0.
2-0.
Ben de onun gibi atacağım öğretmenim, görürsünüz siz.
Tamam 2-0.
Aynısı onun gibi atacağım.
Tamam okey.
Tamam at o zaman, ne yapayım?
Görürsünüz sen, aynısını atacağım.
Ama ben tutarım.
Al. Nasıl, gördün
Ama
Aa 2-1.
mü? Gördün mü nasıl oluyor?
al.
Öğretmenim olmaz ki ama.
Olmaz.
Ama öğretmenim o da öyle attı.
Olmaz öyle o kadar. Olmaz öyle.
Tamam hadi at. Hadi at.
Ben ispatlamak istediğim için öyle attım.
Tamam at.
2-1.
İspatladım yani. Böyle atacaksın.
Tamam al öyle.
Böyle olunca oluyor işte. Ama öğretmenim haksızlık ya.
Tamam.
O bir tane önde oldu ya.
Ya hadi.
2-1 şu an hala. Çok güzel.
Öğretmenim 3 ay kantinden bedava yiyeceğim içeceğim ya. Hep öğretmenim ya. 3 ay ya. Öğretmenim nasıl atıyor ya?
Aa evet.
Zor
Normal.
Nasıl atıyor?
tuttum.
Nasıl attı?
Zor tuttum öğretmenim. Böyle böyle atıyor ya.
Göster bakayım. Aa 2-2 oldu.
Ne?
Evet öğretmenim.
Ya 2-2 oldu.
Öğretmenim.
2-2 oldu. Şu an son sayı.
Öğretmenim bir dakika öğretmenim. Hile yaparsa saymayacaksınız ama. Öğretmenim bir dakika, nasıl atıyor? Kafama atacak öğretmenim ya.
Öğretmenim normal.
Öğretmenim olmaz ki.
Öğretmenim.
Hayır.
Evet 3-2 kazandı.
Hayır, tuttum öğretmenim.
3-2 kazandı.
Öğretmenim tuttum.
Tuttun mu gerçekten?
Tuttum öğretmenim.
Tuttu mu? Tuttun mu?
Tuttun mu?
Tuttum öğretmenim, görmüyor musunuz? Ben elimle getirip koymadım ki.
Aa evet.
Ah tuttun.
Tuttum.
Evet.
Öğretmenim hayır. Hayır öğretmenim.
Tutmuş tutmuş.
Yok öğretmenim tutmadı.
Ben de gördüm tuttuğunu, evet tutmuş.
Hayır.
Tuttun mu sen onu?
Tuttum öğretmenim.
Ya tamam ya hadi ya mızıkçı ya.
Yemin et.
Öğretmenim ben bunu ederim, ben tuttum ya.
Bir dakika dur, bir dakika.
Arkadaşlar hile yaptıysa yorumlara yazın.
Sus.
Bence çünkü hile yaptı.
Sus. Yemin et bakayım.
Öğretmenim yemin ederim ki tuttum. Öğretmenim tuttum.
Bakın bakın.
Öğretmenim kolumu çekiyorlar ya.
Hadi şimdi de.
O da oynayacak mısın sen bir daha?
Tamam oynayalım hadi.
O zaman
Ben bir tane öndeyim.
bir daha oynayacaksın ha?
Kaç kaç öğretmenim? Kaç kaç? 3 3.
Şu an 2-2 şu an.
Hayır ben bir tane öndeyim. Hayır ben bir tane öndeyim öğretmenim.
Tamam hadi. Tamam.
Hadi hadi.
Öğretmenim ben bir tane öndeyim.
2 2.
2-2 hayır.
Hayır az önce beraber dediniz ya öğretmenim.
2-2.
Öğretmenim ya.
Hadi.
Ha burası çok zor bir okul ya.
Yo hadi.
Of al. Ay öğretmenim böyle yaptı.
Aa kazandı.
Böyle yaptı öğretmenim. Elini kendisi çekti öğretmenim.
Kazandı.
Böyle yaptı.
Öğretmenim ama ben de.
Tekrar etmek istiyor musun şimdi? Dur.
Hayır öğretmenim o kendisi böyle elini açtı.
Öğretmenim ya.
Ama sen biraz önce ben tamam dedin, kabul ediyorum dedin.
Evet öğretmenim.
Sen istiyor musun?
Ben kazandım öğretmenim. 3 ay boyunca ben kantin bedava.
Ve kazanan verdiyse oyun bitti.
Ben miyim? Tamam.
Sen değilsin, sen kazandın.
Öğretmenim 3 ay boyunca istediğim her şeyi yiyebilirim.
Her şeyi yiyeceksin.
Her şeyi içebilirim bedavadan.
Ya gel beni de ye ya. İyice obez olacak zaten. Gidelim kızlar ya. Gidelim hadi. Yürü.
Öğretmenim sizden izinsiz gidiyorlar. Ceza verin onlara.
Durun ya durun. Bu onları da yer. Bari onları yemesin. Obez olur.
Öğretmenim sizden izinsiz gidiyorlar. Öğretmenim cezalandır.
Tebrik ederim seni.
Öğretmenim 3 ay boyunca ben kantinde istediğim her şeyi yiyip içebilecek miyim?
Her şeyi yiyeceksin.
Öğretmenim bir de bir ay ben hiç ödev yapmayacak mıyım? Evde hep televizyon izleyeceğim, çizgi film izleyeceğim öğretmenim.
Yapmayacaksın. Aferin sana.
Hep tabletimden oyun oynayacağım öğretmenim.
Tebrik ederim. Aileni de çağır, söyleyelim bu sürpriz haberi verelim onlara. Tamam.
Öğretmenim yok yok çağırmayayım. Annem çok hasta, gelemez.
Neden?
Öğretmenim annem çok hasta.
İyi o zaman ben onu telefon açarım.
Çünkü annem çok hasta öğretmenim, tansiyonu kafası tepesine vurmuş.
Tamam. Tamam okey, ben onu çağırırım sonra.
Doktor öyle dedi, tansiyon tepeme vurdu bu çocuğun yüzünden.
Ya hadi git artık, tamam hadi git.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Öğretmenim biz şimdi yarın okula gelecek miyiz?
Evet.
Öğretmenim ben şimdi ödev yapmayacağım ya.
Tamam.
Öğretmenim ben şimdi defterdir, kitaptır, kalemdir, yanidir getirmesem olur mu öğretmenim?
Olur.
Ben ne yapacağım öğretmenim o zaman okula? Ben gelmiyorum o zaman öğretmenim.
Olur.
Tamam öğretmenim, gelmiyor o zaman.
O zaman kantinden faydalanamazsın.
Öğretmenim o zaman gelip sadece kantinde oturayım ben.
Tamam o zaman nasıl istiyorsan.
Ay öğretmenim bant yapıştı ya.
Olsun.
Öğretmenim her tarafım ıslak ya, ben böyle nasıl...
Hadi git üzerine değişir hasta olmadan.
Nerede değiştireyim öğretmenim, kıyafet getirmedim ben.
Ya evine git böyle o şey.
Öğretmenim nasıl gideyim ben böyle?
Kızım ben ne yapayım başka?
Öğretmenim ne bileyim ben, bu şeyler çözün, öğretmensiniz siz ama. Öğretmenler dedi ki, şeyler diyor ki, öğretmenler her şeyi çözüm bulurmuş.
Tamam o zaman okulun git kırtasiyesinden, o giyim yerinden kendin alabilirsin. Benim istediğimi söyle, benim hesabıma yazsınlar, tamam?
Öğretmenim istediğim her şeyi alabilir miyim?
İstediğin her şeyi alabilirsin, tamam.
Aa, orada beğendiğim bir tane şey vardı öğretmenim.
Yeter ki git her şeyi al.
Şort vardı.
Okey tamam onu da al.
Çok pahalıydı, onu da alabilir miyim?
Al tamam al.
Tamam öğretmenim, o zaman yarın görüşürüz öğretmenim. Bunları da eve götürebilirim öğretmenim.
Görüşürüz. Götürebilirsin onu da.
Arkadaşlarımla oynarım.
Okey tamamdır.
Teşekkür ederim öğretmenim, sizi çok seviyorum.
Hadi görüşürüz. Ben de hadi bay bay.
İyi günler öğretmenim.
Bay bay. Ay bay bay.